Biz Poyraz'la maç yaptık abi. Bu da Poyraz burada. O Juventus, ben Paris. Ben kendi sahamda onu 13'e 3 yendim. Ve ağlamış o. Şu an ağlıyor. Sümüğü çekiyor. Sümük çekiyor. Anca sümük çeksin. Bir çek bakayım Ronaldo. Süm. Mbappe, Mbappe. Paris, Juventus. Ezik Juventus zaten. 13'e 3 yendik. Ve Mbappe böyle yapıyor. Dan dara dan dan dara dan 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 dan. Arkamda yazı var. Dın dırı dırı yapıyor. <laughs> Paris abi arkadaşlar. <laughs> Paris çok yeniyor. Bak hem de bu hem de bir de Galatasaray Juventus 4-0 yendi. Hepsini bitti. 3 tane Icardi attı, bir tane Kerem attı. O da Kerem'in gövdesinden çıkan bir gol.